İyi ki doğdun Hakan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Hakan hocam. Evet arkadaşlar. Herkes pasta keser doğum gününde. Avcı adam güvece üfler değil mi? Bak.
Evet, en önemlisi bu.
Bak pastanın üstüne mum mu olurmuş? Bakın. Altında ne var?
Allah
Bak Allah. Tavşan çıktı.
Tavşan ve keklik.
Ah. Tavşan ve keklik. Bak bizim doğum günleri böyle kutlanıyor arkadaşlar.
Hadi otur otur otur.
Abi otur otur da bu anı ölümsüzleştirmemiz lazım. Hacı abi.
Evet.
Evet, günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapar mısın?
Bakıyorum abi, hep bakıyorum.
Gelseniz abi. Osman.
Geldik abi, geldik.
Burada, herkes burada. Osman hocam burada.
Ben şu an çok mutluyum abi.
Evet. Bugün ayın kaçı?
Ama çabuk şey.
20'si mi?
O kadar işte.
17'si.
17 Ekim 2020.
18 abi.
Abi dur ya.
Ekim 17
18 ya. Adamın doğum günü ya. Arkadaşlar bugün Çankırı'da keklik avı sezonu açılışını yaptık.
Ferruh abinin eline sağlık. Emeği çok geçti.
Güvecimizi dolduracak kadar sportif bir avcılık yaptık.
Evet, şu an görüyorsun.
Evet, şu anda da Mera'da bu işin tadını çıkartıyoruz ve bugün keklik avı sezonuna denk gelen Hakan hocamızın doğum gününü kutladık. Ama tabii nasıl? Bir avcıya yakışır şekilde. Evet. Hocam, yeni yaşınız hayırlı olsun. Allah gülen yüzünüzü soldurmasın.
Allah razı olsun.
Avınız bol olsun. Mutluluğunuz daim olsun.
Allah razı olsun.
Birliğimiz daim olsun. Bakın bu güzel insanları görüyor musunuz abi? Bakın bakın. Bu postanın ismi neydi?
Posta.
Hacılar Postası abi. Hacılar Postası.
Posta gibi de değil. Posta.
Abi bu ne ya? Böyle de olur mu ya? Hacı abi.
Şahin abi.
Üfle. Üfle Hacı abi. Sakın yakma.
Hadi Şahin abi. Hadi Şahin abi.
Hacı Ferruh.
Evet.
Allah razı olsun abi.
Kilolarımızın tek sebebi sensin abi.
Evet.
Bu kiloların tek sebebi bu Hacı Ferruh'tur abi.
Abi aşçıyı aşçıyı MasterChef'ten
Ha, şş.
Hakan hocam.
ithal ettik abi.
Evet, MasterChef'e göndereceğiz bunu ya.
Evet. İşin lezzeti bu.
Evet.
Herkese teşekkür ederim.
İşin lezzeti, işin muhabbeti.
Kayabiliyor musun bir tık?
Evet, herkese iyi bir sezon, kazasız belasız bir sezon geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar.
Ahmet Bey'in yanına doğru abi.
Bir de fotoğraf alayım günün anısına. Bir de şöyle. Muhtarsız fotoğraf olmaz. Evet. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla.